Kırsala geri göçü çok ciddi oranda da arttırdık. Tarımsal sulamayı yapan tek belediye biziz. Antalya'mız kuraklık açısından risk altındaki şehirlerin başında geliyor. Eğer siz bu enerji desteğini bize vermiyor olsaydınız herhangi bir oluşumumuz olmazdı, örgütlenemezdik, bir araya gelip böyle bir yükü üstlenemezdik.
Değerli izleyiciler, Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin projelerini ve yatırımlarını tüm yönleriyle masaya yatıracağımız Antalya Masası programımıza hoş geldiniz. Tarımdan çevreye, altyapıdan ulaşıma kadar Antalya'da hayatı kolaylaştıran her hizmeti sizlerle paylaşacağız. Bugünkü konuğumuz Büyükşehir Belediyesi Tarımsal Hizmetler Daire Başkanı Sayın Seda Özel. Biz bugün iki konu özelinde ilerleyelim istiyoruz. Birincisi sulama tesislerine verilen destekler, diğeri de dijital tarım destekleri. Dilerseniz ilk olarak sulama tesislerine ne gibi destekler veriliyor? Bugüne kadar hangi projeleri hayata geçirdik, onları dinleyelim sizden.
Biliyorsunuz bütün şehir yasasıyla il özel idareleri ve köy hizmetlerine ait bu tarz altyapılar büyükşehir belediyelerine devroldu. Tarımsal anlamda sulama tesisleri yapan tek belediye Antalya Büyükşehir Belediyesi. Antalya'mız kuraklık açısından risk altındaki şehirlerin başında geliyor. Kuraklık anlamında risk teşkil ettiği için de vahşi sulama ve su kayıplarının önüne geçmek için çok ciddi titizlikle çalışmalar yürütüyoruz. Muhittin Başkanımızın görevde olduğu dönemde 25 tane sulama tesisi gerçekleştirdik ve diğer şehirleri de bu anlamda rehberlik ve öncülük de yapabiliyoruz. Tarım şehri olarak da bizim buradaki en önemli hassasiyetimiz zaten çok fazla mikroklimaya sahip olan bölgemizde aynı zamanda kuraklığın önüne geçmek, sulamanın devamlılığını sağlamak ve tarımın sürdürülebilirliğini sağlamak oldu. Sadece kapalı devreye almakla, bir tesisi kurup altyapı yapmakla tabii ki olay döngü tamamlanmış olmuyor. Ekonomik değeri daha yüksek ürünler elde etmeye başlıyor çiftçimiz. Sadece buğday, arpa ya da işte tarla bitkisi yetiştirirken çoğu yerde meyveciliğe, örtü altı sebzeciliğine geçiş yapıldı. Kırsala geri göçü çok ciddi oranda da arttırdık bu tesislerimizle birlikte. Ve tabii ki oradaki gençlerin de tekrar tarıma özendirilmesiyle ilgili de güzel çalışmalar meydana geliyor.
Kaç çiftçi ailesine dokunduk yaklaşık olarak?
Sadece tesislerimizle 20 bin kişiye dokunmuşuz olarak düşünebilirsiniz. Yine yan kollarıyla beraber bu rakam 50 bin lira kadar ulaşmıştır diye düşünüyoruz.
Bu tesislerin yanında bir de sulama borusu desteği sağlıyoruz.
Sulama tesislerini yaptığımız yerlerde biz genelde sulama kooperatifi kurdurmayı öneriyoruz. Kendileri tüzel kişilikle beraber buradaki işletmelerini de yapsınlar diye. Çünkü suyu satarken de tabii ki bir değeri olduğu takdirde üretici anlamında da daha bilinçli kullanılıyor. Biz de tabii ki bu vahşi sulamanın önüne geçilmesi için hem sulama kooperatiflerine hem de boru desteği verdiğimiz mahallelerimizde özellikle damla sulama sistemine geçmeleriyle ilgili meclis kararı çıktı.
Çıkarttık. Bunu yapmadıkları takdirde sularını kesiyoruz. Bu anlamda da çok ciddi işbirliği yapıyoruz. Hem muhtarlarımızla hem sulama kooperatiflerimizle. Bu 5 yıllık dönemde 30'dan fazla sulama kooperatifi kurdurduk ve bu kurulan kooperatiflerin de kendi gelişimleri ve kendi üyeleriyle birlikte kalkınmaları ile ilgili makine teçhizat desteklerinin yanı sıra enerji desteğiyle beraber de kendilerine gerekli desteklemeleri yaptık. Mahallelerdeki bu hem mahalle hem de kooperatiflere yapmış olduğumuz boru sistemleriyle de proje dışında suyun akış güzergahlarındaki su kayıplarının önüne geçmek için onları da yine boru içerisine alarak kayıpları %80 oranında önüne geçmiş olduk.
Az önce söylediğiniz enerji destekleri veriyoruz diye. Biz bu enerji desteğini nasıl veriyoruz?
İki tip enerji desteğimiz var bizim. İki tane mahallemizde güneş enerji sistemi kurduk. %100'ünü güneş enerjisinden sağlayan hem Bahçeyaka'da hem Sülekler Mahallesi'nde münferit sistem kurduk. İkincisi de Döşemealtı Dağbeli bölgesinde yaklaşık 5 megawattlık bir güneş enerji santralimiz var. Bu santralimizden ürettiğimiz enerjiyle buradaki elektrik firmasıyla mahsuplaşmak kaydıyla abonelerimizin ödemelerini yapıyoruz. Kuyudan aldığınız, yeraltı suyundan aldığınız suyun tabii ki bir enerji gideri var ve bu da üreticilerimiz için çok ciddi bir girdi maliyeti. Bu girdi maliyetinin biz %85'ini karşılayarak üreticilerimize çok ciddi bir destekte bulunuyoruz. Geçtiğimiz 5 yılda 252 milyon civarında bir üretici elektriği desteğimiz oldu. Özellikle bu enerji desteğiyle ilgili olarak kooperatif başkanlarımıza biz her yıl toplantılar düzenliyoruz. Onlara bereketli bir sezon diliyoruz başkanımızla beraber. Burada hepsinin ortak söylemi, eğer siz bu enerji desteğini bize vermiyor olsaydınız bir araya gelip böyle bir yükü üstlenemezdik. Sizin desteğinizle bizler ayaktayız diye hepsi teker teker teşekkürlerini, minnetlerini gösteriyorlar. Bizim birinci önceliğimiz tabii ki çiftçilerin örgütlenmesi. Onların örgütlenmesi demek daha güçlü üretici anlamına geliyor bizim için ve örgütlenmelerini teşvik etmek için aslında bu tarz desteklemelere önem veriyoruz.
Dijital tarıma geçmeden bu konuyla ilgili son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Biz de burada sadece enerji desteğinde bulunmuyoruz. Onlara tabii ki danışmanlık hizmeti de veriyoruz. Yani doğru ürün yetiştirmeleri, ürüne göre su değil, suya göre ürün yetiştirmeleri ve bu anlamda hangi gübrelemeyi, ilaçlamayı, en sağlıklı gıdayı nasıl üretebilmeleri anlamında da teknik destek de verebiliyoruz. Çünkü artık aramızda bir güven ve bağ oluştu çiftçilerimizle. Bu anlamda onlar da bize güveniyorlar. Biz de onlarla işbirliği yapma açısından bu fırsatları değerlendiriyoruz ki halkımız da daha iyi ve sağlıklı gıdaya ulaşabilsin diye.
Tarımla da teknolojiyi birleştiren bir proje hayata geçirdiniz. Dijital tarım uygulamaları, dijital tarım projesi. Nedir bu dijital tarım? Çiftçimize ne gibi faydaları var?
Aslında bu bir derece sistemi. Bu derece sisteminde bir merkez oluşturuyoruz. Merkezden de sistem üzerinden ve yaklaşık 5 kilometrelik çap içerisindeki alanda çiftçilerimizle iletişim kuran bir ağ sistemi var. Bu ağ üzerinden de telefonlarına indirdikleri uygulamalarla beraber seralarının uzaktan ısı, nem, sıcaklık gibi verilerini takip edebiliyorlar. Tabii bu ne işe yarayacak? Bir, hastalık ve zararlıların yayılmasına olanak sağlayan bir derece vardır. Sıcaklık derecesi. Diyelim ki ilk etapta bir hastalık görüldü. Hemen müdahale etme ve bu ısı dengesini değiştirerek hızlı müdahaleyle hastalık ve zararlının önüne geçmesini sağlayabiliyorsunuz. İkincisi de tabii ki en yoğun kullandıkları dönem don. Erken ve geç donlar. Bu dönemde sabahlara kadar bekliyorlar ya da uyuyakalabiliyorlar. Bütün ürüne don vurarak çok ciddi zarar görebiliyor. Bunun önüne geçilmesi için de tabii uyarı sistemleri var. Uyarı sistemleriyle de sera içi sıcaklıklarını kontrol ederek gerekli ısıtma, soğutma işlemlerini gerçekleştirebiliyorlar. Ciddi anlamda da ürün kaybının önüne geçildiğini biz gördük.
Bizim için çok küçük gibi görünse de onlar için çok büyük bir nimet. Geceleri kalkıp evlerinden çıkıp soğukta seralarına gidip kontrol etmek çok zor bir işlem. Şimdi sadece bir tıkla işlemlerini halledebiliyorlar.
Hatta kendi aralarında sosyalleşiyorlar. Sosyal platformlarda iletişim kurmaya başlayarak bizim sistemlerimiz sayesinde bilgi alışverişi yaptıklarını, aynı zamanda ürün tedariği anlamında da iletişime geçmeye başladıklarını görüyoruz. Bu gerçekten iletişim anlamında çok başarılı bir proje oldu.
Başka belediyelerde var mı bu uygulama?
Bizim bildiğimiz kadarıyla dijital tarımla ilgili bir çalışma yok ama diğer belediyelerde toprak haritalaması ile ilgili, dijitalleştirilmesiyle ilgili, işte çiftçi veri sistemleriyle ilgili çalışmalar var. 14 Büyükşehir Belediyesi olarak zaten sürekli iletişim halindeyiz arkadaşlarımızla. Biz bir sistem geliştirdiğimiz zaman, başarılı bir sistem olduğu zaman birbirimizden faydalanıyoruz.
Tam bunu soracaktım.
Aynen.
Bizden destek isteyen belediyeler var mıdır diye.
<laughs> Tabii ki. Yani öncelikle mesela sulama konusunda biz rehberlik yapıyoruz. Makine teçhizat desteklerimizi mesela nasıl yapabildiğimizle ilgili bizden destek istiyorlar. Hatta şu anda yaklaşık 4 tane belediye olarak Aydın Büyükşehir Belediyesi, Muğla, Antalya ve Ankara olarak biz bir komisyon kurduk. Tüm daire başkanlıklarımızın yönetmelikleri ve destekleme yönetmelikleriyle ilgili olarak bir çalışma yapıyoruz. Çünkü en kapsamlı yapan biziz. Aydın ve Muğla destekleme anlamında.
Yani yine ilklerin belediyesi olmaya devam edeceğiz gibi görünüyor.
Edeceğiz inşallah. Evet, evet.
Tarım anlamında zaten Antalya Büyükşehir Belediyesi çok konuşuluyor.
<laughs>
Her mecrada gerçekten ilk olarak adımız geçiyor. Biz bu programda sadece iki konuyu ele aldık. Daha çok konuşacak konumuz var. Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Tabii ki bize bu görevi verdiği için öncelikle başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Tüm ekip arkadaşlarımızın başarısıdır bu. Hepsine ben burada da ayrı ayrı teşekkür etmek istiyorum size.
Teşekkür ederiz programımıza katıldığınız ve bize bu değerli bilgileri verdiğiniz için. Bugün Antalya Masası'nda tarımı konuştuk. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.